Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eda Çağlayan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kısa bir video çekeceğiz. Bunu da şundan dolayı çekiyorum. Şimdi sadeleşiyoruz, bir şeylerden kurtuluyoruz, bir şeylerden vazgeçiyoruz. Evet, ama aynı zamanda bu süreçte şunları da fark ettiniz benimle birlikte. Ben de tabii ki <laughs> fark ettim. Çok fazla hiç artık kullanılmayacak durumda olan eşyalarım var ve ne yaptık? Tavalarımızdan kurtulduk, kaşıklığımızdan kurtulduk, işte yerine yenilerini aldık ama yerini doldurmadık. Sadece eskimişti, birine hediye edilemeyecek, verilemeyecek kadar kötü durumda olanları çöpe attık. Şimdi birkaç bir şeyler aldım. Videolarda onları söylemiştim, işte alacağım, yerine koyacağım, işte tahta kaşıklar olsun, baharatlık olsun falan. Birlikte açmak istedim onları. Trendyol kargolarım geldi. Bir de bugün yeni bir mağaza keşfettim. Hani bu şeyler oluyor, 1 milyoncu gibi mağazalar. Bizim buralarda çok var ama bir tanesini yeni keşfettim. Biraz uzaktı. Oradan da böyle güzel şeyler aldım. Baharatlığım geldi. Bir şu alt taraf burası karanlık oluyor diye ışık aldım. Daha gelmedi. Onu da gelince göstereceğim. Tavalarımı atmıştık beraber biliyorsunuz. Kullanılmayacak durumda olanlardan vazgeçmiştik. Onları birine hediye etmeyecektim. Yeni döküm tava istiyor eşim falan demiştim. Belki eğer videoyu izlemişseniz. Yeni tavalar aldım. Yeni altlıklar aldım. Bu ısı koruyucular var ya, tencereler hani bulunduğu yere. Bilemedim neydi adı, Nihale miydi? Ha, onlardan aldım. Şimdi onları birlikte açacağız. Aslında orayı temizlemiştik ya ama altına örtüm hani yetmemişti. Son anda aklıma geldi. Dün orayı koymayı unuttum. Hemen hızlıca tekrar bir tozunu aldım ve örtüsünü serdim. Bakliyatlarımı geri yerine koydum. Şimdi birlikte baharatlıklarımı dolduracağız. Bunları böyle Trendyol'dan sipariş verdim. Şöyle şeffaf. Üstüne de böyle etiketleri geliyor. Siz yapıştırıyorsunuz. Benim için en güzel tarafı bunu seçerken şuydu. Şöyle kendinden kaşığı var ve şey hani böyle hiç hava almıyor. Kapağı kendisi, haznesi kocaman. Kaşıkla kendisini böyle alıp direkt atabileceğiz. Bu çok iyi. Benim baharatlıklarım şöyle.
İkisinin kapağı kırılmıştı. Yıllardır da bu şekilde kullanıyordum. Bunu isteyen olur mu bilmiyorum. İsteyen olursa yazın ama şu iki tanesinin kapağı yok. Kaşıkları falan duruyor. Sadece bir tanesinin kapağı var. Porselen. Kendisi şöyle bakın. Ama kapakları olmadığı için gidiyor. Bir de şunlar var. Bunlar da yıllardır bu şekildeydi. Diğer şey, nanem buradaydı. Hani böyle bazı yorumlar gelmiş dünkü şeye, dünkü videoya. İşte kaşıklığı çıkartıyorsun ama yeni bir kaşıklık almışsın. İşte borcamları çıkarıyorsun ama yerine bir şey koyuyorsun. Ya da işte tavaları atıyorsun ama yerine tava alıyorsun. Arkadaşlar bazen bir şeylerden, az önce de söylediğim gibi bir şeylerden kurtuluyoruz. Ama tamamen yıpranmış olan ürünlerden de hani kullanmaktan artık vazgeçiyoruz. Onlardan kurtulup yerine daha iyilerini uzun yıllar inşallah kullanmak için alıyoruz. Bunun gibi yani 3 tane ne koymuşum? Karabiber, pul biber, bunda ne var? Kekik var. Diğerleri için baharatlığım yok. Ve bu şekilde ağızları açık. Hijyenik de değil zaten. Şimdi bunun yerine bunu aldım. Bu şey değil. Sadeleşmeye engel bir durum değil. <laughs> Hadi o zaman başlayalım. Kızım da bu arada bana yardımcı olacak. Elif belki hiç tanımayanlar vardır. Instagram'da tanıyorlar bizi ama bu kanalımda en azından yeniyiz şimdilik. Kızım Elif zaten sonra kendimi ve bizi, ailemi anlatacak bir video paylaşacağım sizlerle. Çünkü onu da istemişsiniz. Çok konuştum yine. Hadi başlayalım.
Ben tarçınla vereyim mi?
Şimdi sen tarçın mı dolduracaksın? Şu tarçın kalmamış.
Ha?
Sen şimdilik
Ben tarçını şunu karıştırıyorum.
çörek otu. O bu şey. Bu zerdeçal.
O zaman zerdeçal.
Pul biberi dökelim.
Sana bizde zerdeçal yok demiştin ya.
Safranla karıştırmış olabilir miyim anneciğim?
Bilmiyorum. Tarçını daha doldurmayacak mıyım?
Tarçını doldur, üstüne alırız. Sen doldur.
O zaman
Bak ne kadar haznesi de büyükmüş. Bunları yıkayacağız. Aa, çok güzel oldu. Bakın. Böyle. Pul biber.
çok az oldu ama.
Kimyon. Tamam işte o şimdilik şey. Şimdilik doldur. Ben sonra yerine koyacağım. Elimizde olanları dolduralım.
Şimdi
Kaşığını da içine oturttu. İyice hava almasın.
nasıl oturtacağım?
Oturttur anneciğim. Sert bir şekilde oturtturup çeviriyorsun.
Oldu mu?
Evet bak yaptım. Niye yapamıyorum diyorsun. Bak bunu da buraya koyalım.
Şu kırmızı toz biber diyor.
O ne? Kırmızı toz biber arkada mı kalmış? Dur. Orada mı indirmiş miyim anneciğim? Vardı çünkü. Tekrar bir bak, dikkatli çık.
Orada diyorum ben de.
Bulduk. <laughs> Bu da geçen gün yerleştirdiğim kutu. Şöyle.
Kırmızı toz biber. Şeker var mı anne?
Şeker şimdilik burada var ama istersen dökelim.
Şeker ben bırakayım.
Ah.
Şurada da şeker var.
Yok, öyle kalsın. Çörek otu.
Şunu bakayım.
Tamam tamam tamam, o önemli değil. Tozu kalsın.
Kırmızı toz biber.
Burada.
Toz tatlı biber diyor.
Hı hı.
Yok işte. Ama ben
Dikkat et, dikkatli ol.
yeter herhalde. Oo. Biraz yeter. Yeter.
Şuraya at anneciğim.
Al. Şeker. Şuna bakayım. Fesleğen. Ay.
Ay, karabiber çok kötü.
<laughs>
Karabiber. Bir tanesi eksik.
Nasıl?
Karabiber.
Karabiber?
Başka yok muydu?
Bilmiyorum ben.
3, 6 sayalım.
Çok güzel kokuyor fesleğen.
Fesleğen, tavuk dünyasında makarna yiyoruz ya.
Hı hı.
İşte onun makarnasında olan şey.
Kreması.
Kremasında olan. Bak burada kokusu çok güzeldi. Şunu karabiber koydum.
Curry. Şunu biraz büyük keseyim ki çabuk şey olsun. Ay anne bu şey değil mi?
Ne anneciğim?
İşte. Bu bir tane yemek yemiştik. Orada oldu mu?
Evet, kokusu oradan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ümraniye'de yemek alanında yemiştik.
Safran mı? <coughs>
Ya da bunu sen yemeğini mi yapmıştın neydi?
Çok güzel oldu. Tamam mı?
Döküldü biraz.
Olsun, önemli değil. Tamam. Hadi yerine dizelim.
Tamam.
Çok güzel olmadı mı? Işık biraz kötü. Hava karanlık çünkü yani yağmur yağdığı için ama bence çok güzel ve tertemiz oldu. Şöyle. Hazneleri de büyük. Mis gibi oldu. Şunlarla yan yana gerçekten süper. Şimdi diğer aldıklarıma bakalım. Tahta kaşıklar aldım. Her boydan. <laughs> Şöyle. Küçük. Şöyle bir tane. Yine küçükten bir tane daha aldım. Mesela tahta kaşıklar niye değişti diye belki soranlar olabilir, yazanlar olabilir. Onlardan önce ben söyleyeyim. 10 senelik tahta kaşıklarım. Artık yıpranmışlardı. Temizledim, hani bir sürü şey denedim ama yıpranınca yıpranıyor arkadaşlar. 10 senenin sonunda madem sadeleşiyoruz, birazcık da yenilik yapalım. Şunları şöyle bakın. <coughs> Her boydan aldım. Ne yapacağım? Bunları yıkadıktan sonra tabii. Bunları buradan çıkartıyorum. Bak bunlar da eski kaşıklarım. Gitmişlerdi. Bunlar gidecek. Bunları kimseye vermeyeyim. Çünkü zaten çok yıpranmışlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Kötü durumdalar yani. Bunları ayırayım. Bunlar gidecek. Şunları sonra açıp en son yıkarım güzelce. Yerlerine kurulayıp dizerim. <coughs> Bir önceki videoda söylediğim gibi bir şeylerden vazgeçmek benim için hiç kolay değil. Böyle bakın dünkü nihalelerimi, altlıklarımı attım. Zaten çok kötü bir durumdaydılar. Eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız bir önceki sadeleşme videolarımı izleyip gelirseniz ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. İki farklı nihale aldım. Bir tanesini ahşap. Şöyle. Bunu burası kırık varmış. Önemli değil. Bir tanesini böyle, bir tanesini böyle aldım. Bunları da yıkayacağız güzelce. Eşimin en sevdiği şey menemen ve sahanda yumurta. Sürekli söylüyordu. Ne olursun gittiğin zaman bir tane bana bakır tava al. Yani her yerde bakıyordum ama çok inceydi baktıklarım. Bu dedim ya yeni bir yer keşfettim. Orayı bu arada size çekeceğim. Çok güzel şeyler var. Pinterest bardakları dediklerimiz, işte bu influencerlarda gördüğümüz bütün her şey orada var ama almayacağım. Sadece bakıyorum. Çünkü ben Ben yemek sunumu seviyorum. Onu anladım. Kahve sunumu falan. Etiketlerini de çıkarttım. Bu da böyle ve yapısı gerçekten çok kalın. O diğer bakır tavalar gibi değil. Normalde diğer bakır tavalar böyle hafif incedir. Böyle alüminyumu andırır ama bu öyle değil. Gerçekten kapkalın. Eşim daha görmedi. Görünce tepkisini çok merak ediyorum. Şöyle ikili döküm tava aldım. Fiyatları da güzeldi. Uygundu. Buradan fiyat söylemeyeyim. Yerine gittiğimde size çekerken orada fiyatlarını göstereyim. Olur mu? <coughs> Dökümü falan da çok güzel. Bakın böyle. Çok da ağırlar. Mis gibi oldular. Eski tavalarımı atmış olmasaydım onları da gösterirdim ama bu küçük olan. Şimdi bunlar bana kim bilir kaç sene gidecek. O tavalarım da 9 senelik yani attığım tavalar. Bu da büyük olan. Hemen göstereceğim. Bu da şöyle büyük olan ve yine çok ağır döküm. Güzel, istediğimiz her şeyi yapabiliriz işte. Ben böyle tavalarda falan pilav yapmayı daha çok seviyorum. Tencerede değil de pilavı tavada yapmayı daha çok seven kişilerdenim yani. <coughs> Bir tane de şöyle bir tava aldım. Hemen onu da göstereyim. Şöyle. Bu da yine döküm. Çok ağırlar. Şöyle tutayım. Heh, böyle. Ay, of, <laughs> kırıyordum. Şöyle büyük bir tavaya da ihtiyacım vardı. Yani toplamda şu anda sadece iki tane büyük tava, bir tane de bu var. Diğerlerini attık. Ve bunlar geldi yerlerine. Şimdi bunları hemen, şunları makineye atacağım. Bunları elimde yıkayacağım, kurutacağım ve yerlerine koyacağım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Sadeleşmeye, birlikte ayırmaya, birlikte eksiltmeye, birlikte bir şeylerden vazgeçmeye devam edeceğiz. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.